Usta iyi günler. Akşam yemeğimizde ne var bugün?
Evet abi, burada böyle gördüğünüz gibi sebzeli bulgur pilavı. Efendim, Antep yöresine ait bayramlarda yaptığımız Antep yuvarlamamız.
Yuvarlama.
Süzme mercimek çorbamız. Süzme mercimek çorbamız. Burada kuru dolma, kuru Antep dolması. Kuru patlıcan dolması. Sarma dolmamız var. Şem tatlımız var. Tatlılarımızdan. Burası salata barımız. Evet. Çemenimiz. Evet. Bunu da Ömer Ustam yapmış, pirpirimli. Pirpirimli, yani bizim Antep'te pirpirim derler. Ee, diğer yer, <laughs> başka yerde semizotlu salatamız.
Evet.
Yoğurtlu, yoğurtlu semizotumuz. Meyve çeşitlerimiz. Herkesi bekleriz.